Bana haksızlık yaptığını kendi de söyledi zaten.
Hiç sana haksızlık yapmadım hayatım.
Hah, gelinimiz de
Hiç
Sen onu kabul ediyor musun
değişti geldi.
sana haksızlık yapmadım.
haksızlık yapmadığını?
Ben senin yemeklerini hiç beğenmedim. Bir tatlına verdim seni. Bir de masa düzenine.
Bir tatlıyla bir masa
Evet, senin tatlın güzeldi.
Evet, evet aynen.
düzenine verdin. Servis, servisime çabuk olduğuna, gelinimin e, sunumuna, e, mesela meşrubatlarını sundu, ara sıcaklarında ona hiçbir şey istemediniz benim gelinimden.
Sen... E tamam tamam işte. Ha, tamam. Tamam, yemeklerinde iş yoktu ama onlarda iş vardı.
Onların hepsi bir puandır bence. Onların hepsi bence bir puandır.
Yemeklerinde iş yok muydu?
Yemeklerini ben hiçbirini sevmedim.
Aa.
Vallahi. Bir parça tatlısını sevdim.
İyi, helal olsun. Başka hiçbir şeyini, pilavı sevdin.
Devam etmiyorsanız alabilir miyim?
E, o koydu. Biber yatağında kızartmanın içini sevdin, dışı şey.
Pişmemişti hayatım, pişmemiş.
İçi güzeldi.
İçi, içi biraz tadı güzeldi ama pişmemişti.
E, dışı adı üstünde zaten, onu biraz daha yapsa yanacaktı onlar.
Zaten zaten tuz, tuz, tuz hiç yoktu. Hiç tuz yok.
Peki Mebruke teyze, dünküler pişmiş miydi?
Yok Mebruke Hanım.
Dünküler.
Ha.
Dünküler pişmiş miydi?
Ha.
O da soğuktu, çökmüştü, kek çökmüştü, pişmemişti.
E şimdi bak kaç tane kayınvalidesi de siz de kabul ettiniz. Şimdi dört tane pişmemiş yemeği var.
Beş veriyorsunuz.
E neye verdin beşi?
Ya ne bileyim içimden geldi öyle.
Yok, ben kekin
Hani
İçinden mi geldi?
pişmediğine inanmıyorum.
geline he.
Onu kabul etmedim.
Ama Meziyet Hanım gerçekten pişmiş.
<laughs> Kek pişmişti.
Gelinin emeğine yani şey yaptım.
Pişik, kek pişikti.
Herhalde gelini küçük gördü, acıdı.
Kek gerçekten pişik.
Ha böyle küçük, zayıf, mayıf bir şey gördüm içim yandı.
Dedi ki yazık günah vereyim bari.
Neydim ya?
İçin mi yandı?
He vallahi.
Desene gelin çok tatlıydı diye mükemmel.
Yemeklere vereceksin Mebruke
Ya gelin tatlıydı. Gelinin
Çok tatlıydı
teyze.
tatlılığına bir şey demiyoruz ama
gelini.
Ama bir saniye, içim yandı,
yemeklere veriyor puanı.
Ya vallahi öyle malum malum durdu böyle baktı.
üzüldüm falan olmaz ki.
Küçücük bir şey yok ya.
Tamam, aldım puanımı arkadaşlarımdan ama senden aldığım puandan memnun değilim.
Puanın oydu yani. Geçti gitti, ne yapalım?
E geçti gitti olmuyor.
Geçti gitti mi?
Yok, geçti gittiğiyle olmuyor işte.
Ama kaçırıyorlar on beş bin T L'yi.
Yani aynen öyle.
Mebruke teyze, o zaman benim gelinim de böyle melül melül dursun söyleyeyim de
Efendim.
Heh.
bari ona da puanını yapıştır.
Ona da daha yüksek yapıştır.
Ha evet.
Çorba yorumunu pek duyamadım. Kıyafetimi değiştirmeye gitmiştim. Büyük ihtimalle basit demişlerdir. Ama inşallah beğenmişlerdir. Bence kıvamı gayet iyiydi. İlk kez yapıyorum. Bence ilk kez yapmama rağmen çok iyiydi. Limon sıktım. Şimdi zeytinyağı katıyorum. Karıştırıyorum.
Yani burada gel biz hani seslerimizi yükselttikçe burada mesela çok sessiz bir şekilde içecek sordu aslında, şuraya geldi ama araya bile girmeye cesaret edemedi.
Evet, biz şimdi bir haftadır e, burada duracağız, yarışacağız. Birbirimizi gördüğümüz için birbirimize alıştık.
Tabii.
Gelinlerimiz ilk defa geldiği için bir bocalama devri yaşıyorlar yani haliyle.
Tabii. Yaşıyorlar, yaşıyorlar.
Ama onu beş dakika yaşarsın, on dakika yaşarsın.
Yani
Artık yani tatlıya gelmişiz. Yani gerçi siz çok iyi yönetmişsiniz.
Şey yapamadı, toparlayamadı.
Arkadaşlarım söylediler, mutfakta çok güzel destek oldu gelinle. Zaten yönetmeseydi yapamayacaktı, yetiştiremeyecekti eğer Meziyet Hanım motive etmeseydi dediler.
Şu an konuşuyorlar ama umarım düşürmem. Şu an kişimi götürüyorum. Çok güzel olduğunu inanıyorum. Göstereceğim.
Yani yarışmayı sizin sayenizde tamamlamıştım. Ben onu bilmiyordum, yeni öğrendim.
Evet, evet.
Tebrik ederim bundan dolayı. Tabii ki bir medeni cesaret, o ayrı. Ama
Zuhal Hanım, ben kişimi göstermek istiyorum servis etmeden önce. Bence çok harika oldu.
hadi ha göz.
Şöyle göstermek istiyorum.
Aa, tam bir kiş görüntü olarak.
Mantarlı, kaşarlı.
Evet.
Çok güzel. Hadi şimdi onu bir de servis et bize, yiyelim
Mantarlı kaşarlı. Eline sağlık.
Hemen gidiyorum.
diğerleriyle beraber.
Dün Mebruke Hanım'ın beş vermesine şaşırdım zaten. Dün hiçbir şey beğenmedi. Her şey çiğ dedi, kaldırdı beş verdi. Benim gelinimin sunumu güzel idi, masası güzel idi, üstünü giyinmiş idi. Şıkır şıkır servisi çok güzel idi. E benim gelinime dört veriyor. Kaldırmış bunu, onu dün beş verdi, şaşırdım.
Döndüm baktım küçücük, genç, çok ufak. Yani şey oldum dedim hani içi hoş olsun dur ben buna bu, böyle bir puan veririm. Yani o geçti içimden, bir merhamet duygusu geçti içimden. Yoksa yemeklerine memeklerine vermedim ben o puanı.
Vallahi üçüncü günümüzde ilk kez getiriyor, gösteriyor bir gelinimiz. Güveniyor herhalde, kendine olduğuna inanıyor ki öyle gözüküyor.
Aynen, güveniyorum.
Güzel görünüyor değil mi?
Evet, güzel görünüyor.
Görünüşü güzel.
Bugüne kadar hiç kimse kişini göstermemiş pişirdikten sonra. Demek kendilerine güvenememişler. Ben kendime güveniyorum. Bence çok güzel oldu. Tadından da eminim. Bakalım ne yorum yapacaklar.
Yani dün e, sizin kişiniz mesela pişmemişti dün.
Ama ben e, şimdi bizim bizim dün kişimiz üstü falan evet ama zaten hamurun önceden dediğim gibi on beş dakika süre bir pişirip çıkarılması gerekiyor.
Kupkuru olmuştu. Üstü kuru olmuştu, altı pişmemişti.
Biz o evreyi yapmadık. Size de ben aslında onu anlamanızı bekledim ama hani onu kimse zaten direkt hamurun üzerine içini koyduğunuz zaman o hamur zaten pişmeyecek.
Ama patatesiniz, patatesiniz
Üstündekini çekti.
Ama zaten
Hani
de keza öyleydi.
biz anlamıyoruz ki Meziyet Hanım.
hı?
Biz anlamıyoruz ki, siz öyle demediniz mi?
Şimdi ben yok ben bayağı bir şeyleri ben başa şimdi bayağı anlam yani anlamaya da başladım.
Anlamıyorsunuz dediniz yani, ondan sonra diyorsunuz ki anla, anlamanızı beklerdim.
Siz de çözmeye başladım.
Anlamı.
Mesela geçen günkü o sarmayı neden beğendiğinizi anlam yemeğinize mesela şu an sarma olduğu için olduğunu şimdi çözdüm mesela.
Hı hı. Hayır, hayır. Kesinlikle çok e, yanlış düşünüyorsunuz.
Ha.
Bizim orada, hayır, hayır.
<laughs> Mesela.
Ha bir saniye.
Bizim, bakın ne kadar kötü düşünüyor.
Ana yemek olarak dolmayı seçtikleri için mi o gün dolmayı destekledin?
Ne kadar çiğ
Bence kesin ama çünkü bir masada
Sar.
düşünerek gelmiş kendisi.
şimdi kimsenin beğenmediği bir sarmayı beğendiyse hani bir bağlantı kurulması gerekiyor.
Hayır, bizim orada sarma o şekilde yapılıyor hanımefendi. Ben size bunu anlatabildim mi o gün?
Ya yapmayın Allah aşkına Güzin Hanım ya.
Ben size o gün onu anlatabildim mi?
Sizin orada sarmalar öyle yapılıyor mu?
Evet, biz o şekilde yapıyoruz.
<laughs> Yok.
Gelin bakın. Biz o şekilde yapıyoruz. Biz sarmanın içine sadece zeytinyağlı sarmanın içine pirincini, yağını, domatesini koyup yeşilliğini doğrayıp o şekilde sarıyoruz.
Hayır ben
Bunu
Hayır, buna katılmıyoruz.
bakın ben ondan
istediğinize
Ben katılmıyorum.
bahsetmiyorum.
sorabilirsiniz.
Hayır.
Bakın ben ondan bahsetmiyorum ama
Neden bahsediyorsunuz?
Zeytinyağına ben de katılıyorum.
içi çok
Kesinlikle katılmıyorum.
Hayır, benimkiler pişmişti.
pişmişti ve hiç harcı yoktu.
Demek ki üstündeki bana geldi.
Evde öyle yapıyor.
Allah aşkına bir dolmanın içinde fıstık veya
Benimkiler çok güzel pişmişti. Ben beğenmiştim. Yani siz niye böyle davrandınız?
Ama çok pişmişti.
Yani siz gerçekten, ben size bir şey söylemek istemiyorum.
Hamurdu içi yani bildiğiniz hamurdu ya.
Hayır, benim aklıma bile gelmedi yani onunla, menüyle o günkü sarmanın tadı. Ben burada emeğe o şey veriyorum, puan veriyorum. Sizin gibi böyle çiğ düşünüp de aa işte bunu düşünüp gelmiş de ona yapmış da.
Yalnız e, şimdi Güzin Hanım.
Dün mesela söylüyorsunuz ben size altı vermiştim.
Güzin Hanım. Güzin Hanım.
Ona göre. Yani demek ne demek, siz de bana beş verin veya altı verin.
Bana Güzin Hanım. Güzin Hanım. Güzin Hanım.
Buyurun.
Hani konuşurken karşılıklı konuşabilirsek, dinlersek anlaşacağız.
E siz zaten nasıl konuşuyorsunuz? Yani siz çok ters konuşuyorsunuz.
Bakın hala Güzin Hanım tamam ben sizinle artık muhatap olmuyorum.
Farkında değilsiniz ya.
E olmayın bence de. Bence de olmayın. Çünkü siz konuşma tarzınız ve üslubunuzu ben hiç beğenmiyorum. Benimle muhatap olmayın isterseniz siz.
Güzin Hanım.
Güzel, niye bu kadar asabisiniz? Yani çok tepkilisiniz. İkiniz de.
Güzin Hanım sen de biraz sinirini aşıyorsun ya, biraz daha sakin ol.
Evet. Hayır ama konuşma tarzını görüyor musunuz?
Biraz, biraz daha sakin olabilirsin.
Dün bana diyor ki bakın siz diyor anlamıyorsunuz diyor ve benim e, bana haksızlık yapıyor.
Birbirimize kırıcı sözler söylemeyelim.
Hayır, haksızlık yapıyor ve bana şu an kalkıyor diyor ki ben seninle muhatap olmak istemiyorum. Şimdi bu ne demek? Olmayın benimle muhatap.
Olacağız.
Kesinlikle bana hiçbir şey söylemeyin.
Olacağız. Daha iki günümüz var.
Dinlemiyorum sizi.
Aa.
Evet.
Bu ot kavurması, ebe gümeci ve Arap saçı kavurması.
Yani söylesin beklesin.
Yemek yemek dediniz, yemek yok.
Hani biz de konuşarak cevabımızı verelim ki.
on dakika, on beş dakika oldu.
Hani birbirimize bu tarz
Hadi
Olmadı.
şeyler kullanmayalım bir daha.
yiyeceklerimiz var, açız ya.
Ama şimdi Güzin Hanım söylüyor. Biz konuşmaya başladığımız zaman hala devam
Hadi bakalım
Hayır,
ediyor.
yemeklerimiz geldi.
hayır,
Ve konuşurken de
Getir getir,
hayır.
hani
Siz öyle bir kelime söylüyorsunuz ki.
karıştı ortalık.
bak şu an hala aynı şey yapıyorsunuz ama.
Siz ama bakın ben size diyorum ki bakın anlatıyorum şu an. Siz öyle bir kelime kullanıyorsunuz ki çekiliyorsunuz aradan. Seninle muhatap olmuyorum dedin, çekildin. Dün de bana dedin ki bir dakika bakın bir dakika ben konuşuyorum şu an, o zaman beni dinleyin.
Bakın ama az önce konuştuğunuz şeyler gerçekten ağır şeyler.
Ben konuşuyor muyum şu an? Beni dinleyin. Dün de bana diyorsunuz ki anlamıyorsunuz. Ama benim bütün yapmış olduğum yorumların bayanlar da aynısını söyledi. Niye onlara da söylemiyorsunuz?
Tamam, bitti mi Güzin Hanım?
Niye? Ben de pişmemiş dedim onlar da ama siz dönüp bana diyorsunuz ki siz anlamıyorsunuz. Direktmen bana yaptığınız bu.
Ama
Bitti mi?
Anlamıyorsunuz diye bir şey yok.
tamam biz senin misafirin, sus ya.
Tamam, bitti mi? Bitti mi?
Allah Allah.
Ama bakın kalkıp da bana şimdi muhatap olmam diyor
Dedi Mebruke Hanım.
Tepem attı ya.
seninle.
Ama bitti mi? Bakın Güzin Hanım hala bana konuşma fırsatı vermediniz.
Bu ne ya?
Bakın ısrarla sabırla dinliyorum. Hani kendinizi rahatlatın.
Hiç numara yapmayın bence.
Konuşun ki.
Buyurun.
Güzin Hanım.
Muhatap olmayayım dediniz, çekildiniz aradan. Her şeyi yani çektiniz.
Güzin Hanım bunun üzerine bir dünya laf ettiniz.
Hayır etmedim.
Bence ya bir dinler misiniz?
Ben siz hayır bana niye o kelimeyi söylüyorsunuz?
Güzin Hanım dinlemiyorsunuz.
Pardon.
Bilmiyorum, sanki bunları dinlemek
Dinlemiyor.
Dinliyorum.
Dinlerseniz zaten kötü şeyler
zorundayız ya.
Çekiliyorsunuz aradan, muhatap olmuyorum, anlamıyorsun.
konuşmayacağız. Bakın dinleyin. Ama dinlemezseniz bakın dinlemezseniz bu yüzden işte söylüyorum bunu.
Ya aynı şeyleri söylediler. Niye onlara söylemediniz?
E dinleseniz anlatacağım, cevap vereceğim.
E, dinle, onlara da söylemediniz. Direkt bana yükleniyorsunuz.
Teşekkür ederim canım.
Afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.